İstanbul Büyükşehir Belediyesi şehir tiyatrolarının yeni oyunlarından biri. Aslında sokak canlarından bahsetmişken tam da ismi bu duruma çok uygun bir oyun. Perdede artık sahneye çıkıyor. İsmi YAŞAMAK mı yoksa ÖLMEK Mİ? Yoğun ilgi altında.
Yer yer güldürüyoruz, düşündürüyoruz. İşte savaş gelince de bu 10 yaşındaki Kıbrıslı çocuğun yüreğinden taşanları seyircimizle paylaşıyoruz.
YAŞAMAK mı yoksa ÖLMEK Mİ? Perdelerini açmaya, seyirciyle buluşmaya devam ediyor. Nick Whitby'nin yazdığı, Yücel Erten'in Türkçe'ye çevirdiği, Hüseyin Köroğlu'nun yönettiği YAŞAMAK mı yoksa ÖLMEK Mİ? Savaşa karşı duran oyuncuların öyküsü.
Savaş henüz başlamadan önce 1939 yılında Polonya'da, Varşova'da Polonya Tiyatrosu'nda geçiyor.
Kara komedi tarzındaki oyunu İstanbul Şehir Tiyatroları sahnelerinde izlemek mümkün.
Ne yazık ki Gazze'de ve Ukrayna'da savaş varken oyunumuzu İstanbul Şehir Tiyatroları çatısı altında oynuyor olmak bizim için hem gurur verici tabii ama savaşı anlattığımız için de ben biliyorsunuz bir Kıbrıslı Türk olarak biraz hüzünlüyüm o konuda tabii.
Bu oyunda en çok sevdiğim şey savaşa sanatımızla direniyoruz.
Yönetmen Köroğlu oyunu sahnelerken en çok küçük bir çocuktan, 10 yaşındaki Kıbrıslı Hüseyin'den etkilenmiş.
Şampiyon meleklerimize ve Cumhuriyetimizin 100. yılına ithaf ettim. İlk şampiyon meleklerimizde ne kadar hüzünlüysem Cumhuriyetimizin 100. yılını yaşıyor olmak da benim için çok gurur verici.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim.